Evet, selamlar değerli arkadaşlar. Ben Deniz Servan Hoca. Ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Şöyle başlığını göstereyim. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın özelliklerine dair güzel seçmece soruları bir araya getirdik. Bugün paylaşalım, iyi seyirler diliyorum. seksen ikide yer alan aşağıdaki ilke ve kurallardan hangisi hukuk devletini sağlamaya yönelik değildir? Soru kökünün olumsuz olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Ve hukuk devleti değildir diyor. Lütfen dikkat. Arkadaşlar, idarenin mali sorumluluğu. Tabii ki hukuk devletinde idarenin yaptığı işlerin mali, mali işlerin denetimi mutlaka olacak. İdarenin işlemlerinin yargısal denetimi olacak. Kuvvetler birliği değil, kuvvetler ayrılığı olacak ki Türkiye'de altmış bir ile başladı. Kanunların ve hukukun üstünlüğü olacak. Ama arkadaşlar E seçeneğindeki parlamenter sistem bir hükümet modelidir. Ya bir ülke hukuk devleti olur ama başkanlık olabilir. Bir devlet hukuk devleti olabilir ama parlamenter sistem olabilir. Bir devlet hukuk devleti olabilir ya da yarı başkanlık hükümet modeli de olabilir arkadaşlar. Peki. Yukarıdakilerden hangisi seksen ikinin ikinci maddesi içerisinde yer alan Cumhuriyetin niteliklerinden biri değildir? Kardeşlerim, birinci, ikinci ve üçüncü maddenin değişmediğini biliyoruz. Teklif dahi edilemiyor. altmış birde bir maddedir, yirmi dörtte bir maddedir, seksen ikide ise üç maddedir. E, ikinci maddenin adı var. Cumhuriyetin nitelikleri. Diyor ki hangisi ikide yazılı değildir? İkinci madde ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde. Başlangıçta belirtilen ilkelere dayanan, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, insan haklarına saygılı, laik sosyal demokratik bir hukuk devletidir. Dolayısıyla demokratik devlet var, hukuk devleti var. Oysa başkent ve üniter yapı kaçıncı maddede arkadaşlar? üçte. E hangisi ikide değildir dediğine göre, değildir istediğine göre iki ve üçü işaretleyeceğiz. Cevabımız C seçeneği oldu. Aşağıdakilerden hangisi seksen ikinin Atatürk milliyetçiliğine bağlı devlet anlayışıyla çelişir? Etnik köken anlayışına dayalı milliyetçilik anlayışı, tarih birliğine dayalı milliyetçilik anlayışı. Evet, Atatürk'ün milliyetçiliği subjektif milliyetçiliği savunuyor. Peki ne anlatıyor subjektif milliyetçilik? Diyor ki biz ortak tarih, ortak kültür ve ortak ülküyü paylaşabiliyorsak bir millet olmayı da başarabiliriz diyor. Dolayısıyla ortak vatan, ortak vatandaşlık anlayışı uygun bir cümle. Subjektif milliyetçilik, Atatürk milliyetçiliği ve doğru anlayış. Ülkü birliği anlayışı var ama arkadaşlar çok da basit olmuş. Etnik köken anlayışına dair bir milliyetçilik anlayışı Atatürkçü milliyetçi anlayışta yoktur. Aşağıdakilerden hangisi sosyal devletin araçlarından biri değildir? Değerli arkadaşlarım, sosyal devlet anlayışının altmış bir ile hakeza sosyal hakların da altmış bir ile başladığını hatırlatmakta fayda var. Sosyal devletin araçlarında kamulaştırma var, devletleşme var, planlama yapar, vergide adaleti sağlar, milli geliri artırır ve adaletli bir şekilde dağıtır, işsizliği azaltır ama sosyal devlet ne yapmaz arkadaşlar? Malını satmaz, özelleştirme yapmaz.
Ülkemizde uygulanan laik devlet ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Lütfen soru köküne dikkat. İnanç hürriyeti sınırsız, ibadet hürriyeti sınırlıdır. Doğru. Sınırsız bir din vicdan hürriyeti var ama ibadet hürriyeti sınırlıdır ve anayasamızda şöyle yazar. İbadet hürriyeti anayasanın on dördüncü maddesine aykırı olmamak şartıyla serbesttir der. Bunu aldık. Din kültürü ve ahlak öğretimi zorunlu dersler arasında yer alır. Evet, seksen iki Anayasasıyla ilk ve orta öğretimlerde din kültürü ve ahlak bilgisi dersi zorunlu oldu. seksen iki din dersini ve oy kullanmayı zorunlu yapmıştır. Bunu da aldık. Ama burada hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış olan üç olacak. İslamiyet ülkede ön planda yer almaktadır diyor. Hukukta ve anayasada böyle bir ifade yok. Ama toplumsal yapıda tabii ki İslamiyet önde. Ama laik devlet anlayışında böyle bir ayrımcılık yoktur değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisiyle ilk kez anayasaya başlangıç kısmı ve kenar başlıkları konulmuş ve başlangıç metni anayasa metninden sayılmıştır diyor. Değerli arkadaşlarım, ifade şöyledir. Başlangıç metni anayasaya, <clears throat> anayasaya dahildir ama kenar başlık ve boşlukları anayasaya dahil değildir şeklinde bir ifade var ve bu uygulama hangi anayasayla başladı? altmış bir. seksen iki Anayasası madde metinleri uzun, ayrıntılı ve aşırı düzenleyici bir anayasa olarak nitelendirilir. Kardeşlerim, olayı yakaladınız herhalde. Uzun ve ayrıntılı diyor. Bu hangi kavramdır değerli arkadaşlar? Kazuistik anayasa bin sekiz yüz yetmiş altı, yirmi dört, altmış bir ve seksen iki kazuistiktir. yirmi bir çerçevedir. En sert ve en kazuistik anayasamız da tabii ki seksen iki. Aşağıdakilerden hangisi seksen iki Anayasası'nın değiştirilemeyecek hükümlerindendir? Yani hangisi veya hangileri ilk üç maddede yazılıdır diyor değerli arkadaşlarım. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Hemen cevabı bulduk. Bu kaçıncı maddede? üçte. Vurgu nedir? Üniter yapı vurgusudur arkadaşlar. seksen iki Cumhuriyet'in nitelikleri kenar başlıklı ikinci maddesine geçen temel niteliklerinden biri değil. Yani soru diyor ki hangisi ikide yazılı değildir? Sosyal devlet var, demokratik devlet var ikinci maddede. Laik devlet var, hukuk devleti var ama bölünmez bütünlük arkadaşlar üçüncü maddededir ve burada vurgu üniter yapıyadır değerli arkadaşlarım. seksen ikide yer alan sosyal devlet ilkesinin amaçlarından biri değildir. Vatandaşlara insan haysiyetine yakışır asgari bir hayat düzeni sağlamak, ulusal geliri toplu bireyler arasında adaletli bir biç-, biçimde dağıtılmasını sağlamak, herkesin sosyal güvenlik içinde yaşamasını sağlamak, idarenin işlem ve eylemlerinden sorumlu tutulmasını sağlamak. Arkadaşlar bu bizi nereye götürüyor? Bu bizi hukuk devleti anlayışına götürür ve son sorumuz değerli arkadaşlar. Oy kullanma yeterli bakımdan vatandaşlar arasında cinsiyet, servet farklılığı, eğitim durumu gibi ayrımlar yapılmaksızın. Arkadaşlar yani diyor ki herhangi bir ayrım, bir fark yaratılmadan herkes oyunu kullanabilirse bunun adı ne olur diye soruyor. Genel oy ilkesi, ek bilgi vereyim. bin dokuz yüz otuz dörtte kadınlarımıza milletvekili haklarının verilmesiyle genel oy ilkesi hayatımıza girmiş oldu. Değerli arkadaşlar, kalın sağlıcakla, yeni videolarda görüşmek üzere.